Biz bugün müminler olarak dünyanın gidişatına yön veren Osmanlı'nın torunları olarak, ki şunu açık bir şekilde ifade etmem gerekiyor arkadaşlar. Bu din, bu vatan, bu bayrak, bu dil bize miras değildir arkadaşlar. Bu bize emanettir. Bakın, miras harcanır ama emanet muhafaza edilir. Biz bu bayrağı emanet olarak düşünür ve alırsak o zaman o zaman yarınlara çok daha güzel gideriz. Niye geldik biz buraya? Bu kitap fuarı neden oluşturuldu? Ya da burada sizler bir saat, bir buçuk saat boyunca altmış kilometre, seksen kilometre, yüz kilometre uzaklardan niye geldiniz? Sadece burada üç beş kişiyi görüp birkaç kişiyle muhabbet etmek için mi? Hayır. Bunun bir sebebi var. Allah ve Resulünün anıldığı bir yerde ona ait bir kokuyu anlamak ve algılamak için geldiniz. Bunun için buradayız. O yüzden madem ki biz davamızı ve mücadelemizi, birlik ve beraberliğimizi kaybetmemek için çalışacağız, o zaman bazı şeyleri de görmezden geleceğiz. Sanki arkadaşlar Mekke'de peygamberin dizinin dibinde gökteki yıldızlar dediğim ashabı içerisinde o naif, o güzel insanların içerisinde sıkıntılar yok muydu? Hepsi muazzam mıydı? Hepsi mükemmel miydi? Mekke toplumu içerisinde peygambere karşı Ümre'ye giden var mı aramızda? O toprakları gören var mı? Akabe biatının yapıldığı, o Rıdvan biatının yapıldığı yeri hatırlıyorsunuz değil mi? Jamarat'ın önünde. Allah Resulü orada çadır çadır girip her çadırdan kovulduktan sonra yine aynı azimle, aynı mücadele ruhuyla, aynı inançla diğer çadıra giriyordu. Yine kovuluyordu. Ama vazgeçmedi. Ama vazgeçmedi, vazgeçmeyecekti. Neden? İki tane sebebi var arkadaşlar. Bir, davası için mücadele edecekti. İki, bize örnek olacaktı. Peygamber o gün kovulduğu çadıra tekrar girmeseydi bugün müminlerin bahanesi vardı. Biz diyebilirdik ya bize ne? Ama peygamber yirmi üç senelik hayatı boyu içerisinde üç senelik Hira, Hira sonrası ve daha sonraki yirmi senede her hareketiyle, her davranışıyla bizlere hep örnek oldu ve olmaya devam edecek.